Hepinize merhabalar.
Hepinize merhaba.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ablamla beraber yılbaşı ağacımızı kuracağız. Yeah! Ee, bizim ağacımız e, iki on santim. iki metre on santim.
Ya bizden uzun.
Aynen. Biz geçen sene kurmuştuk.
Bıçak getirmiştim. Ben nereye attım? Buraya atmışım.
Ha. Geçen sene biz kurmuştuk ama geçen sene vloglarda çektim çekmedim mi hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bir tane yılbaşı ağacı iyi bir tane alırsanız yıllarca götürüyor arkadaşlar.
Ya benim en son hatırladığım bu ağaç sakatlandıydı.
Ve indirime.
Oh, şöyle göster.
Yeah! Ayağımızı kuralım.
Şimdi buralara şey gelecek, sabitleyeceğiz.
Hı, tamam. Şöyle koyalım.
Burada vidaları var.
Onlar bizim en altımız neresiydi?
Şöyle. En alt.
Doğru, evet, iki parçadan oluşuyor.
Getir.
Hadi ben gidiyorum.
<laughs> Hadi hayırlı yolculuk.
Önce altı kuralım, ondan sonra üstü kuralım. Ha şeyliydi bu. Tamam, şu an yeter. Bunu açmak ölüm. Altı bitirdik sayılır. Işığını sarsak mı ki altın?
Bence saralım, tepeden geçireceğiz uğraşıyoruz ya, hatırlıyorsan. Bayağı güzel oldu.
So delicious.
Şimdi buraya bir tanesini saralım.
Şimdi fişli kısımlardan şurasını prize düşünelim. Biz şurası yeter.
Güzel.
Bunlar açılmamış.
Şu en alttan geçirelim.
En altı.
Şura nerede?
En üstü koyacağız. Ben
Böyle.
İkinci kat.
Nasıl açıyorum? Ben şöyle açıyorum. Bak bir bak, ona göre.
Bir aşağı bir yukarı böyle açıyoruz.
Bir aşağı bir yukarı.
Yani en azından farklı yönlerde açık olsun diye. Ağacımız kocaman oldu arkadaşlar.
Tak bunu.
Ha burası o zaman dur, burayı açmamız gerekiyor. Ben oradan direkt yapacağız diye düşündüm.
Ha, o yüzden dedim.
Allah ağaca gidelim. Büküm. Aa, bunun nasıl ayarlıyorduk? Hepsi yediydi. Ver bana. Tamam. Yaptık herhalde ya. İyi kötü.
Merry Christmas. <laughs> Sana kamerada.
Tamam. Yeter lan, yanmış.
Şimdi süsleme zamanı.
Şimdi süsleme vakti.
Ee, şimdiye kadar hızlandırdım mı, nasıl edit yaptım, ne oldu bilmiyorum. Ama şimdi size tek tek süslerimizi göstereyim. Ama farklı modeller size gösterip gösterip basacağız. Parçamızı ben göstermek istiyorum. En favori bu, geçen sene bu çok hoşumuza gitmiş. Hatırlıyor musun? Biz bunu devasa bekliyorduk bu arada. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Böyle kocaman falan bekliyorduk. Bir geldi bu. Ama olsun. Bunu böyle yanına koyalım.
Toplar aldık böyle sarı toplar.
Göster.
Şimdi bunlardan birkaç tane böyle tutturması. Mesela ilk topumuz.
Bunları asıyorum.
Bu kırmızı toplarımız var. Geçen seneden kırmızı toplarımız. Bunları asacağım. Kırmızı ve sarının rengi çok güzel oluyor ağaçta. Ben
Böyle bir şey aldık yine. Bunu da açayım size göstereyim hemen. Böyle var. Ve böyle var.
arkadaşlar böyle sarı büyük toplarımız var. Böyle mesela sarının pırıltılısı hal. Şöyle evlerimiz var. Var ama bunlar heh, evet takılabiliyormuş. Böyle de şekerlerimiz var. Oraya kobredi topu bıraktın orada. Topa koştu. Şöyle.
Şeylerini taktım.
Atlı karıncalar. Böyle çok güzel. Ay Uğur çok güzel olacak bu sene sanki ağacımız.
Evet.
Mesela çok güzel arkadaşlar. İçinde kar şey var.
Basıyorum.
Bakın burada ne var? Atlı karın neydi kız? Kurşun asker. Bak abla çok güzel. Benim şuraya asalım. Daha burada arkadaşlar bir dünya var. Bir de bunu aldık biz. Böyle yıldızlar. Ay kar tanesi. Kız ne yıldızı?
Onları en son yaparız zaten ki biz.
Böyle bunları bağladım. Her yerim pul oldu. Ay çok güzel oldu kız yılbaşı ağacımız.
Aynen. Bizim önemli, bizim ağacımız.
Aynen öyle.
Aa, buna bağlamamışsın ki. Ha, onları göstermemiştim.
Böyle. <laughs> Tipsizler.
Vallahi ön don, doldu artık aşko.
Şöyle önlerine anladın mı? Şöyle küçük küçük dekoratifler koyulabilir.
Ben artık bu benim ağacımız bizim full dolu şu an, farkında mısın?
Şeva'ya selamlar.
Bitmek üzere kız. Gelin ediyoruz <laughs> ağacımızı.
Şu kardan adamlar var. Aşkım kardan adamları bir yerlere.
Olan bu.
Ha. Tamamdır. Bunlar bitti. Oha, bir de yirmi dakika daha çekmişim.
Yıldızlar var. Onlar da böyle bir yerlere monte edeceğim. Böyle yılbaşı tacımız var. Noel Baba. Bir yakın çekim çekeyim ya. O kadar süsledik.
Ben çek.
Ya çok güzel oldu. Ağacımız çok güzel oldu. Siz de izlediniz.
Evet.
İnşallah güzel bir e, seyir yaşatmışızdır size.
Seneye de burada gireceğiz zaten. Yani bu alanda gireceğiz.
Aynen.
Çok mutluyuz o yüzden birlikte vakitler geçirerek.
Aynen. iki bin yirmi altıyı çok güzel bekliyoruz biz gerçekten ve Aralık ayı da bize gerçekten çok iyi gelmeye başladı.
Bence videoyu kapatmadan önce iki bin yirmi altıya küçük böyle sözler söyleyelim arkadaşlarla birlikte. Onlar da çok iki bin yirmi altı için istedikleri bir sözü yorumlarda belirtsin.
Tamam.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? iki bin yirmi altı bize sağlık, huzur, e, sıhhat ve hayatta en sevdiğimiz ve değerimizi, kıymetimizi bilen insanlarla birlikte geçirebileceğimiz çok güzel bir yıl olsun arkadaşlar. Ben bu kardeşimi yıllar boyunca birlikte yaşayıp birlikte girmeyi çok mutlu hissettiriyor bana. Evet, Huriş'ten de bir söz alalım.
Ya her şey güzel olsun. Önce sağlık diyoruz her zaman. E, para şek- bir şekilde kazanılıyor tabii ki de. Tabii ablamla iki bin yirmi altıda beraber seyahatler ettiğimiz, beraber vakit geçirdiğimiz, zamanlar geçirdiğimiz, piknikler yaptığımız, yürüyüşler yaptığımız, yazın tabii ki daha çok, e, iyi yürüyüşler yapabiliriz. Çünkü, e, yazın daha sıcak olduğu için daha güzel oluyor akşam yürüyüşleri falan. Öyle iki bin yirmi altı en güzel haliyle bize gelsin. iki bin yirmi altı benim için iki bin, hani yirmi yedi yaşımın en güzel, e, yirmi sekiz yılı olsun. Çünkü, e, iki bin yirmi altıda yirmi sekiz yaşına gireceğim ve yirmi sekiz yaş benim için unutulmaz geçsin istiyorum. Öyle. Sizin de, e, iyi dileklerinizi aşağıya bekliyoruz.
Aynen.
Yani manifestlerinizde falan da olabilir.
Aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun ve bizi her yerden takip etmeyi
Aynen. Unutmayın.
Öyle.
Arkadaşlar ben heyecanlandım ya.
<laughs> Ee, videomuz buraya kadardı. Ağacımızı gördünüz.
Birlikte ağaçlarımızı yaptık.
Aynen. Çok güzel oldu. Valla bizim de içimize çok sindi. Ee, bunu ayrı bir vlog olarak paylaşmak istedim. Hani Aralığın bir videosu da yılbaşı ağacını kurduğumuz bir video olsun istedim. İnşallah severek, gülerek, eğlenerek bir an olsun kafanız dağılarak izlemişsiniz. Bir sonraki videoda bye.
Görüşmek üzere. Bye.
Yapacak bir şey yok. Buraları toparlayacağız şimdi. Hadi izleyin.